Arkadaşlar bu e, sizlerle e, Minecraft Pocket Edition Survival'la oynayacağız. E, şöyle yapacağız, bu böyle kalıyor amına koyayım. E, işte taşak gibi ağacım var amına koyayım. Ve siktir git amına koyayım. Vallahi yeter ha. Ulan döveceğim artık ha. Lan oğlum bir dur. Lan bak sikinler o sikini ya. Sikini bozma ha. Amına koyayım lan bir. Ağacına soyayım senin ya. Başına ağaç kazıyorum lan. Vallahi yeter ha. Tövbe estağfurullah ya. Merhaba arkadaşlar, ben Tuna. Ee, e, e. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle e, Minecraft Pocket Edition Survival oynayacağız. Ay ne güzel koyunlar ya bunlar. Ne kadar da tatlı. Gelin öldüreceğim lan. Gelin lan, kaçmayın lan. Eh, eh. Ananı sikim. Ay çok güzel. Lan ay canım benim ya. İtme beni ama. İtme beni ya. Ee, bana ne ya? İttin beni. Eh. Oo, oo, bunu ne yapacağım ben? Aa, aa,
Minecraft Pocket, Minecraft Pocket işinde Survival oynayacağız. Ee, bir arkadaşlar birkaç koyun var. Ee, sizlerle bugün e, çok güzel bir etkinlik yapacağız. Ve şöyle bir şey oldu. Ee, ve de şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Ee, şimdi Survival'ımıza devam ediyoruz. Ee, ağaç kazalım ilk önce, sonra madene gidelim, sonra başka bir şey yapalım, sonra öldürelim zombileri falan filan. İnsanlar işte. Ee, anam bu ne yapıyor lan burada? Ee, çok tatlıymış. Ee, e, merhaba arkadaşlar, bugün
e, merhaba arkadaşlar, ben e, bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition'da e, Minecraft Survival oynayacağız. Survival'ın ne demek olduğunu bilmiyorum ama bakacağız yani. Güzel bir oyun mu değil mi? Elbette göreceğiz. Yani göreceğiz. Buna nasıl kalıyor bu? Nasıl kalıyor? Ana, anam bu nasıl kalıyor ya? E, dokunuyorum kalmıyor. Şeyde öyle yazıyor. Crafting'de öyle yazıyordu. Dur bakalım. Eee ne yapıyorum?
Ee, merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni bir komedi e, yaptım. Video nasıl çekilmez? <laughs> Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Belki böyle şeyler gelebilir. Sizin elli bir abone özel yaptım bunu. Ee, teşekkürler. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın sakın.